Onlar benim arkadaşım.
Abi çok kötü duruyorsun ama ya. Oo. Aa, X'e bastım. Ben korkak bir insanım. Bir bok duyamıyorum şu an.
Aa! Lan! Lan nereye gitti o? Ananı sikeyim, bu çok korkunç.
Ya Freddy ne yapıyorsun orada? Tontiş. Ah, ah, mouse nerede? Mouse'u kaybettim. Ne yedim ben? Ay çok sıcak.
Şoka girmiş, asla çıkamıyor Vietnam anısı. Küçük adam. Abi ağzına sıçayım, öyle bir yerde atılır mı bu iş ya?
Bir keresi varmış, hiçbir maçı yenemiyormuş. Ondan sonra azimle çalışmış ve bir maçını
Gelmiş ki işte böyle sikerler. Aa, çok gerildim. Arkadaşlar oyunu kapattım. Bir soldan bir sağdan ses geldi ve ben dedim ki <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İki asker düz çekmiş, ortaya komutan girmiş. Lan! Oha, bu kadar şey miydi? Çok ani ya lan! Yeter artık. Kulaklığı nasıl çıkarıyorum böyle? Şu döngü hareketiyle çıkarıyorum. Ben neden sana bakıyorum ki ya? Do you want the balloon, Georgie? Georgie? Aa! Ya yeter ama kardeşim ya. Çocuk da benim yani. Yarın başka bir gün. Kalmadı başka bir gün, tamam mı? Yok artık başka bir gün. Sıçacağım başka gününüze, çocuk artık ağlamaktan. Yani bitti, kurudu çocuk. Bir şey yapıyorum. Jump scare. Sound effect'i. Onu indirip
No.